Kar doksan sekiz verme hocam, başka bir şey ver ya. Kar doksan sekiz verip duruyorsun. Uyuz oluyorum ha. Şöyle bir taarruz ver, hafif ver. Biraz yırtalım ortalığı ya. P U B G Mobile. Hadi bakalım. Ha, Sefa geldi kardeşim. Şu dördüncünün de sesini kapatalım. Şöyle herkes aynı kıyafeti giyiyor. Vay be. Bari bundaki kıyafetleri değiştir P U B G Mobile ya. Ben bu oyuna başladığımda da bu modu oynarken bu kıyafetleri veriyordun. Şimdi de değiştir bari, biraz daha böyle takım elbise yap, bir şey yap ya. Bu nedir hocam? Okulda giydiğimiz gömlek, kravat gibi ya. Ya bu nedir hocam? Kar doksan sekiz verme ya. Aynı harita, aynı şey yine. Abi illa burada keskin nişancı yeteneğimizi mi göstererek hocam? Yani ne istiyorsun benden? Çatıya mı atladınız hocam? Ben de o hocam nasıl bir çatıya atladınız böyle? Allah be! Ulan havada vuramadım. Abi ben de burada dururum. Şöyle ah be. Abi şöyle bir anda sıkmayı seviyorum ya. Oğlum sen hayırdır? Abi ben nereden öldüm şu an? Bana biri bunu açıklayabilir mi? Sefa. Kardeşim beni kurtar Sefa. Sefa beni kurtar.
Help!
Abi Sef. Ya benim takımıma niye doğru düzgün biri gelmiyor ya? Abi öldürün ya. Öldür lan. Öldür beni. Abi bunlar beni niye öldürmüyor ya? Öldürsenize gençler. Abi hadi ya. Bak sıkıldım ha. Ha işte budur abi ya. Bizi kurtaran yok zaten. Ay Melih. Melih. Türk Türk'ü gurbette bilmem ne yapar derlermiş. Yazıklar olsun Melih, geliyorum. Bekle beni orada Melih, geliyorum. Canımı çok sıktın, geliyorum. Geliyorum Melih, geliyorum, geliyorum. Sen rahat ol. Tarzan abiniz Melih'ten hıncını alacak, rahat olun. Kanımız yerde kalmayacak demeye kalmadan abi şöyle. Oha, bombayla mı aldım ben bunları?
Hocam dur be, sabit dur be. Lan ölme lan, ölme. Tamam. Şurada bir kişi daha vardı. Kankam sen neredesin? Güzel aldık, güzel. Görüyorsunuz gençler. Tarzan abiniz bunu eskiden oyun eskiden beridir oynadığını size söylemişti. Her şeyin bir taktiği var. Parça. Aha. Ulan Melih sen çok fazla oldun. O Melih değil de. Lan! Abi oyu oyu. Abi sen de yedin. Sen de yedin. Sen de yedin ama. Aa. Aa düşük güç modu dedi. Lan oyuna bir şey oldu. Düşük güç modu dedi. Evet öldü öldü, tamam sıkıntı yok. Oyun. Hah. Var mı arkamızda falan biri yok. Tamam tamam, güzel oyun dönüyor gençler. Güzel oyun dönüyor. Şu an birinciyiz. Ama ikinci de arkamızdan geliyor. Melih'ten çok gıcık aldım. Bak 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 bak. Kankam hayırdır? Kar doksan sekiz ta Taha var burada. Hayırdır? Tarzan abiniz parçalamaya devam ediyor. Aha. Bir lavuk daha indi. Abi Melih sen... Abi Melih var ya seni. Seni cıbardacağım oğlum. Seni cıbardacağım. Aha Melih'i cıbarttılar. Oh Melih canıma değsin. Lan öldürün beni ya. Abi burada da var ya. Ölene kadar bari gidelim alan dışına. Birinci... Aha. Var ya Sefa. Kardeşim adamsın. Adamın dibisin. Adamın. Ben, bana biri çok kez sıktı abi. Lan ne oluyor lan? O Melih ha. Ben size diyorum Melih. Melih değilmiş. Allah be. Lan oğlum lan. Ya çıldıracağım ha. Ya vallahi çıldıracağım ya. Ha öküz ya, öküz ya. Nasıl denk getiremiyorsun ya? Hadi. Sefa hadi Sefa. Aman Sefa demişim. Abi bu adam beni niye öldürmüyor ya? Lan benim öldürdüğüme ne oldu? Lan hep leşimizi çalıyorlar ya. Abi çok fena gıcık aldım ya baby. Bilmem bir şey diyor oğlum. Burada da fena çatışma dönüyor ha. dört numaranın yanına gidilir.
dört numaranın yanına gidilir. Abi ben bir dört numaranın yanına gidiyorum. dört numara kardeşim geliyorum, sen rahat ol. Geliyorum dört numara. Geliyorum geliyorum hocam, geliyorum, sen rahat ol. Kardeşin geliyor. Nerede lavuklar? Oo hocam bunda da bele, beleşkilde ba-, baldan baldan yenmez. Vallahi baldan yenmez. Yani bu maçın bir bitmesi lazım. Hop şöyle kafalara kafalara. Hop kafalara kafalara. Yani bu da baldan yenmez şimdi hocam. Bak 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 bak. Bak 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 sen pıtıcıma bak. Pıt an. Oğlum ben sana mı sıkıyorum ha? Ben lan Melih senin sülaleni de, geçmişini de, geleceğini de. At bombayı hadi at at. <laughs> Melih senden çok gıcık aldım oğlum. Bunlar ne yapıyor be? Siz ne yapıyorsunuz gençler? Helal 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 helal. Oğlum geliyorum ya. Melih neredesin ya? Melih senden çok fena gıcık aldım kanka. Aşırı gıcık aldım bak. Şaka yapmıyorum, gıcık aldım ya. Melih senden aşırı gıcık aldım. Bebeğim. Bak bak Melih'e bak Melih'e. Melih. Ha ha ha. Melih adamı kırçarım dediysem kırçarım. Sabrımı çok zorladın. Sabrımı çok zorladın. Şuradan bir ses alıyorum. Kankam çok duruyorsun. Çok çok. Çok duruyorsun kanki toşkom. Sen bir öl. Kankam. Sen bir öl.
Kankam sana öyle bir vuruş yapacağım ki. Ama artık abi sen kaç canlısın ya? Sen kaç canlısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya parçaladık ya. Vallahi zevklendim ya gençler. Aşırı güzel değil miydi? Ya unutulan map arkadaşlar, unutulan map demişim ya. Unutulan e, eğlence modu ya. Vallahi unutulan eğlence modu. Arkadaşlar bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Efsane eğlenceliydi ya. Arkadaşlar böyle haritalar unutulmasın. Görüşürüz. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like